Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. yirmi dokuz Temmuz haftası balık burçları ve yükselen balıkları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili balıklar, yükselen burcu balık olan arkadaşlar, haftaya başlarken Venüs ve Şiron olumlu açısıyla haftaya başlıyoruz. altıncı eviniz ve ikinci eviniz, ilişkilerimiz ve para konuları, günlük rutinlerimiz, sağlığımız, parayla olan sınavımız alanında çok güzel yumuşak bir enerji, aşk ilişkileri, özgüven, para e, ve bu sorunlar olan alanı çözmek, iyileştirmek, kadın figürlerden destek almak, yaralarımızı sarmak adına güzel bir gün. Mutlaka değerlendirin. Çünkü Venüs-Şiron açısı güzeldir. E, Venüs kadınları, e, aşkı, parayı temsil ederken Şiron yaralarımızı ve yaralarımızın sarılacağı, hani yara aldığımız yerden de yaralarımızın iyileşeceği anlamına gelir. O yüzden sevgili balıklar, kendi değerimiz, öz değerimiz, bunlarla ilgili güven, yeteneklerimiz, bunlarla ilgili travmaları iyileştirmek, yeni başlangıçlar yapmak adına, yaralarımızı sarmak adına, sorunlarımızı ve problem, problemlerimizi çözmek adına uygun ve güzel bir günle haftaya başlıyoruz. otuz bir Temmuz'da Güneş ve Kuzey Ay düğümü arasında olumlu çok güzel bir açı var. Güneş altıncı evimizde, Kuzey Ay düğümü ise ikinci evimizde. Yine sağlık, günlük rutinlerimiz, iş alanımız, iş ortamımız, kazançlarımız, para ve yeteneklerimiz. Kuzey Ay düğümü zaten para ve yeteneklerini keşfet, kendini gör, kendi değerlerini hissetmeye çalış. Buraları iyileştir diyor zaten bize. Özellikle geleceğe dair hedefleriniz, hedef oluşturmak, otorite figürler, baba, patron, eş, şef, amir gibi kişilerden gelen desteklerle liderlik yapmak ve buralarda yeni yollar oluşturmak, yeni deneyimler kazandırmak adına balık burçlarına iyi gelecek bir gün. Özellikle otuz bir Temmuz. iki Ağustos'ta Mars ile Kuzey Ay düğümü, pardon Güney Ay düğümü arasında bir açı var. Güney Ay düğümü sekizinci evde, Mars dördüncü evde olumlu bir açı. Kökler, miras, nafaka, tazminat, aynı zamanda Mars dördüncü ev, ev almak, kredi çekmek, harekete geçmek, işte ev taşıması, köklerimizle ilgili miras konuları, eşin parası, miras, nafaka, tazminat özellikle buradan geliyor. Bu konularda ufkumuzu genişletmek, fikirlerimizi paylaşmak, geçmişten gelen fikirlerimizi hayata geçirmek adına çok güzel, olumlu bir gün. Aynı zamanda bağımlı olduğumuz alanları bırakmak adına işte sigaradır, alkoldür, e, diyettir, bu alanlarda da güzel bir destek veriyor. Akşam saatlerine doğru iki Ağustos'ta Venüs-Uranüs e, karesi var. Venüs-Uranüs karesine dikkat edilmesi gerekiyor. Kıskançlıklar, krizler, ilişkilerde bitişler, başlangıçlar, e, Para ve ilişkiler açısından e, günün kalitesi önemli. E, kızgınlık, öfke enerjisi söz konusu olabilir. Oraya dikkat edin. Ticari faaliyetler ve ilişkiler konusunda e, yeni bir şeylere başlamamak adına akşamüstü saatlere dikkat edelim iki Ağustos'ta. Ve e, dört Ağustos'ta Aslan Burcu'nun on iki derecesinde altıncı evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay sizin işinizle ilgili, günlük rutinlerinizle ilgili, çocuklarınızla ilgili yeni başlangıçlar, yeni adımlar, ee, özellikle buraya e, farkındalık, liderlik, kendini keşfetmek, kendi yeteneklerini görmek, sahneye çıkmak, ön planda olmak gibi konuları tetikleyecek yeni ay, yeni başlangıçlar demektir. İşinizle ilgili, günlük rutinlerinizle ilgili e, kendini göstermek e, anlamına gelecektir. Özellikle olumlu açısı dördüncü evdeki Jüpiter ve Mars ile yaratıcılık, e, vizyon geliştirmek, kendini geliştirmek, e, buralar önemli. Aynı zamanda sağlıkla ilgili konulara bakacak olursak kalp, kalp damar hastalıkları, e, kalple ilgili konular, e, dolaşım, e, damarlarla ilgili dolaşım, kanla ilgili konular, buralara lütfen dikkat edin. Eğer yapılması gereken tahlil teşhisleriniz varsa mutlaka yaptırın, ihmal etmeyin. Aynı zamanda Güneş babayı, Ay anneyi temsil eder. Onlarla ilgili sağlık sorunları, hastane işleri e, söz konusu olabilir. Buralara dikkat edelim. Ama e, özellikle eğitim, çocuklarınız karar almak, e, araştırma yapmak için de uygun bir zaman dilimi, yeni bir adım atacaksanız özellikle dört Ağustos'tan sonraki üçüncü gün hilal fazıdır. E, yedi Ağustos, sekiz Ağustos günlerini değerlendirebilirsiniz. Tabii bu esnada Merkür Retrosu da var. Bu Merkür Retrosu da geçmişten gelen sağlığınızla ilgili gündemler, kardeşlerle ilgili gündemleri tekrar ön plana getirecek ve burada almanız gereken bir takım kararları size hatırlatacak sevgili balıklar. Çünkü altıncı ev sizin işte diyet yapmanız gerekir, sağlıklı beslenmeniz gerekir, sağlığınıza dikkat etmeniz gerekir, düzenli egzersiz yapmanız gerekir, işinizle ilgili karar almanız gerekebilir. Burada bir yeni ay enerjisi var, yeni başlangıçlar anlamına geliyor. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.